Cursor'a her ay para mı ödüyorsunuz? Bırakın. Şimdi size V S Code'u ondan daha esnek ve tamamen ücretsiz bir yapay zeka aracına nasıl çevireceğimizi gösteriyorum. Continue ve Cline ile hem kendi makinenizde hem de uzak sunucuda en güçlü modelleri tek kuruş harcamadan kullanın. Hazırsanız kurulum başlıyor. Öncelikle ilk yöntemimiz olan ve lokalde L L M'leri çalıştırmamıza olanak sağlayan ve V S Code'a bağlamamıza olanak sağlayan Continue'dan bahsedeceğim. Continue'yu kurmak için öncelikli olarak V S Code'u açıyoruz. V S Code'da Extensions kısmına geldiğimizde buraya Continue yazdığımızda en popüler olan, en baştaki bir nokta şu anda bir nokta iki milyon indirme alan eklentiyi kuruyoruz. Install deyip şu an kuruyoruz. Ee, düzgün çalıştığından emin olmak için I D E'yi tekrar baştan başlatabilirsiniz. Bu kurulumu yaptıktan sonra ayarlara geçmeden önce bizim lokalde bildiğiniz üzere L L M'leri kurmamıza olanak sağlayan Ollama adlı bir aracımız var. Ollama aracını da eğer kurmadıysanız bilgisayarınıza kurup çalıştırmanız gerekiyor. Ee, şu an bende kapalı, onu bir çalıştırayım. Şu an çalıştığını şuradan görebiliyoruz. Yukarıda, e, bu şekilde açıldığı gözüküyor. Win-, Windows'ta aşağıda gözükecektir. Bu arada bu bahsettiğim her şey, e, cross platform olarak kullanabileceğiniz, e, yöntemler. O nedenle Windows'ta da çalışacaktır yani. Herhangi bir şüpheniz olmasın. E, aynı şekilde bu kurulumu yaptıktan sonra V S Code'a geliyoruz. Burada zaten Continue'yu şu anda göremiyoruz fark ettiyseniz. Çünkü sol tarafta panel olarak gelmiyor kendisi. Şu aşağıda Continue'ya tıklayarak Open Chat diyebilirsiniz. Burada chat ekranı açılacaktır. Ama şu anda Select Model kısmında şu an fark ettiyseniz hiçbir model gelmedi. Çünkü şu anda benim lokal modellerimi bilmiyor. Sizlerin modeller kurması gerekecektir. O yüzden model kurulumu için de yine Ollama'ya gelip buradan çeşitli modelleri görebiliyorsunuz. Bunların hepsi ücretsiz ve lokalde kurabileceğiniz modeller. Ben bugün DeepSeek R biri e, ve Qwen kodu kuracağım. E, bunlarla çalışacağım. E, şu anda gördüğünüz burada birkaç, e, çeşitli alternatif var. Bu Reasoning modelinin, DeepSeek'in. Burada, e, bilgisayarınızın gücüne göre farklı modelleri, farklı, e, parametre penceresi olan modelleri seçebilirsiniz. Burada mesela sekiz milyar parametrelik bir model var. Ben bunu kullanıyorum. Bunu kurmak için de basit bir şekilde buradaki kodu alacaksınız. Bu komutu daha doğrusu. Sonra terminalinizi açacaksınız. Windows'ta ise PowerShell açabilirsiniz. Burada bunu çalıştıracaksınız. Ee, şu anda hangi parametreli olanı seçmek isterseniz de bunun sonuna şu şekilde iki nokta deyip tabii ki örnekte de gösterildiği üzere parametreyi belirleyip yazabilirsiniz. Şu an ben de kurulu olduğu için ben bir daha bunu kurmak için bir şey yapmayacağım. Hatta şöyle bir, e, kurayım. Zaten kurulu olduğu için direkt ben, ben de chat ekranını açacaktır. Şu an gördüğünüz gibi chat ekranını açtı. Buradan kurulmuş olduğunu anlayabiliyoruz. Aynı şekilde, e, buradan Qwen iki buçuk Coder, e, paketini de, daha doğrusu modelini de kurmak istiyorsanız buradan bir buçuk milyar parametrik olanı şu anlık sizin işinizi görecektir. Deneme yapmak istiyorsanız bilgisayarınızın gücüne göre, eğer benimki gibi bir Mac kullanıyorsanız, e, işlemciniz, işlemci mimariniz daha yüksek versiyonlarda kurmanıza izin verecektir. E, bu kurulumu da aynı şekilde tamamladıktan sonra burayla işimiz bitiyor. Kapatıyoruz. Tekrardan V S Code'a geliyoruz. V S Code'a geldiğimizde artık burada Select Model kısmına geldiğimizde Add Chat Model kısmına geliyoruz. Buradan OpenAI veya farklı platformlardan A P I desteğiyle yapabilirsiniz. Buraya chat modellerini bağlayabilirsiniz. Ama ben bugün Ollama'yı kullan-, kullanacağım için, size de lokalde nasıl kurulduğunu göster-, göstermeye çalıştığım için buradan, e, Ollama'yı seçiyorum ve model kısmına Auto Detect diyorum. Bu otomatik olarak seçmeme olanak sağlayacak. Yani şu anda benim lokalimde, e, Ollama açık olduğu için Ollama ile beraber açık olan, şu anda aktif kurulu olan modelleri görecektir. Connect diyorum. Connect dedikten sonra burada bir şema geldi fark ettiyseniz. Burası config nokta json, e, Continue'nun config dosyası. Burada auto, auto detect sayesinde, e, benim iki tane modelimin geldiğini, e, bana söylüyor. Şuradan bakabiliriz. Daha doğrusu burada, e, bir çoklama olmuş ama sonuç olarak hepsi aynı yola çıkıyor. E, burada R bir Last, yani DeepSeek'in R bir modelini kullanabildiğimi göreceksiniz. Burada bir, bir deneme yapalım. Merhaba, sen kimsin diyorum chat ekranına. Şimdi cevap vermesini, e, göreceğiz. Şu an thinking yapıyor fark ettiyseniz. Bir düşünme mod-, düşünme modeli, düşünebilen bir model olduğu için. Bakın burada cevabı verdi. Buradan istediğiniz gibi kullanmaya başlayabilirsiniz. E, burada fark ettiyseniz, e, Qwen iki buçuğun, e, direkt burada, e, Tab Autocomplete Model diye seçti. E, burada, e, şu anlama geliyor. Biz bir dosya açtığımızda otomatik olarak bize öneriler yapmasını, e, line'larda, yani satır içinde o öneri yapmasını sağlayan, e, özellik bu. Ve burada hangi modeli kullanmasını gerek, se-, kullanması gerektiğini belirliyoruz. Eğer sizde bu yoksa bunu aynı şekilde şöyle tab autocomplete model, model deyip, e, burada size bir hemen otomatik olarak fark ettiyseniz önerdi ama bizde base modeli yok. Biz şu an direkt düz olanı kullanıyoruz. Düz bir buçuk milyar parametrik olanı kullanıyoruz. E, Ctrl S dedikten sonra çalıştığını gözlemlemek için bir tane index nokta J S dosyası açalım, oluşturalım. Zaten halihazırda varmış. Onu da değiştirelim bu dizindeki dosyayı. Şöyle, hmm, ne diyelim? Const, hmm, ne diyelim? Some array diyelim. Şu an önermesini bekliyorum şu an Continue'nun. Şu an ilk defa, e, konfigüre olduğu için biraz zaman alabilir, bekliyorum. Evet, şu an hızlandı. Şurada sağ altta da görebileceğiniz gibi işlem şu an bana bunu öneriyor. Enter'lıyorum. Bakın şu an hızlı bir şekilde artık modelle bir bağlantı kurduğu için direkt önermeye başlıyor. Hızlı bir şekilde fark ettiyseniz çalışıyor. Yani bir daha baştan yazmak istersek const, e, ne diyelim, hmm, asal sayılar diyeyim. Bakın, e, asal sayı bulucu diyeyim, eşittir şöyle bir bakın gibi gibi öneri yapmaya devam ediyor. Çok da burada detaya girmeyeceğim. Bu şekilde arkadaşlar bu yöntemimiz Continue'yu lokal ortamda çeşitli modelleri Ollama aracılığıyla kullanmamıza olanak sağlayan birinci yöntemimiz buydu. Hadi gelin ikinci yönteme geçelim. Arkadaşlar ikinci yöntemimiz de Cline. Bu da yine V S Code üzerinde extension olarak kurulabiliyor ama bunun farkı şu olacak. Burada lokale kurmak yerine, yani Ollama ile bağlamak yerine eğer bilgisayarımız güçlü değilse bizim için iyi bir alternatif oluyor. Burada çeşitli L L M sağlayıcılarla bağlantı kurabiliyoruz. E, şu anda bildiğiniz popüler, e, Claude Sonnet gibi, Gemini gibi, OpenAI gibi ama aynı zamanda Open, hepsini içinde barındıran OpenRouter'la da bağlantı kurabiliyoruz.
Burada OpenRouter'la bağlantını göstereceğim. Burada birçok ücretli model olduğu gibi aynı zamanda ücretsiz modeller de var. DeepSeek modeli gibi, Qwen gibi. Bu nedenle hemen kuruluma geçelim. Arkadaşlar, V S Code'u yine açıyoruz. Burada daha e, diğer Continue'da kalan ayarlar var. Onları kapatıyorum. Yine buradan extension kısmına geleceğiz. Extension kısmında direkt olarak Cline yazdığımızda zaten e, şurada bir nokta yedi milyon parametre, daha doğrusu indirme sayısı olan dört buçuk yıldızlı olan Cline nokta bot'un e, extension'ını kuruyoruz. Hızlıca zaten kurulum sağlanacaktır. Kurulum sağlandıktan sonra burada Continue'dan farklı olarak solda bir ikon gelecek. Ben şu an burada authenticate'yim. Sizin de authenticate olmanız gerekiyor buradan. Authenticate olmanız için şöyle e, done, e, çok pardon, logout diyeyim ben. Buradan sign up with Cline diyorum. Cline diyorum daha doğrusu. Burada Cline'da e, da şu anda oturumum açık olduğu için benim authorize diyorum. Şu an V S Code'a tekrar beni yönlendirecek ve şu an hesabımda oturum açacak. Cline'ın da diğer tüm böyle popüler olan modelleri kullanabilmeniz için, ücretsiz kullanabilmeniz için e, belirli şeyi var, e, limiti var arkadaşlar. E, günlük olarak kullanabiliyorsunuz. Diğer popüler modellerde diğer olduğu gibi. Şu an örnek veriyorum. Burada Claude Sonnet dört modelini kullanabiliyormuşum. E, bana sağladığı bir balans var. E, default olarak yani bir e, bütçem var. Ama biz e, para ödemek istemediğimiz için bu günlük hakkımız bittiği zaman ne yapacağız? Hemen onu göstereyim. E, yine Cline'a geliyoruz. Buradan done diyorum. E, şimdi burada bizim ayarlar kısmına gelip model seçmemiz gerekiyor. Şu anda Cline'ın kendi de sunduğu modeller olduğu için az önce bahsettiğim gibi günlük kullanım haklarımız vesaire var. Ama burada Cline demeyeceğim. Ben burada Open Router diyeceğim. Open Router'da da dediğimde bana bir A P I key soruyor. Bunun için de Open Router'a gideceğim. Giriş yapacağım buradan. Şöyle hesabıma giriş yapayım. Hesabıma giriş yaptıktan sonra arkadaşlar burada çeşitli modeller var. Ee, buralarda sonunda free yazanlar ücretsiz olan modeller. Bunları kullanabiliyorsunuz sınırsız olarak ama tabii ki token e, olarak limitleri oluyor. Context penceresi olarak. Örnek veriyorum, ben burada DeepSeek R bir free modelini kullanmak istiyorum diyelim ki. Bunu kullanmak için de direkt chat ekranıma geliyorum. Aa, çok pardon. A P I key eklemeyi unuttum. A P I key'inizi de giriş, giriş yaptıktan sonra şuradan keys kısmına gelip buradan create, create A P I key deyip buradan bir tane A P I key oluşturup bunu buraya bağlayabiliyorsunuz. Bağladıktan sonra burada tabii ücretli modelleri kullan-, kullanamayacaksınız. O nedenle buraya bir free yazalım. Bakın burada birçok model var. Örnek veriyorum, Qwen otuz iki buçuk milyar parametrelik modelini ücretsiz olarak kullanabiliyorum. Zaten free yazdığınızda çeşitli modelleri burada Meta'nın modellerini vesaire vesaire kullanabiliyorsunuz. Ben Qwen otuz iki buçuk milyar parametrelik diyeyim, kaydedeyim. Sonra chat ekranına geldiğimde burada tabii ki agent modu da var. Bildiğiniz dosyaları oluşturup, e, devam da edebiliyor. Mesela bana basit bir yılan oyunu yap dedim. Tam doğru yazamasam da, e, tek chatte yüz otuz bir bin, e, context hakkı kuruyor, token hakkı kuruyor, şey veriyor.
Bunun dışına çıkamıyorsunuz. Bunun için de tabii ki ücret ödemeniz gerekecektir. Çünkü onlar da sonuç olarak kaynaklarını harcıyorlar. Makinelerini uzak sunucuda tuttukları için. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Thinking Model çalıştı. Burada kendisi zaten neler yapacağını belirledi, düşündü ve bana soru sordu. Act modu da açıp Action modu da açtığımızda buradaki Act modu Agent modu gibi, yani diğer Cursor'dan ve V S Code'dan aşina olduğunuz Agent modu. Bu burada Agent moduyla şu anda artık benim için şu kurduğu plandan sonra bir oyun oyunun planını yaptı ve burada gördüğünüz gibi hemen başlıyor. Sonra save diyoruz. Dosyaları oluşturabiliyor bildiğiniz Agent modu gibi diğer e, ücretli e, programlarda olan. Burada bence gayet ihtiyacınızı karşılayacak kadar da hakkınız bittiğinde veya e, kullanmak istediğiniz zamanlarda çeşitli modelleri kullanabilirsiniz. Arkadaşlar videom bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. E, çünkü beni motive ediyor. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.